Başrollerini Murat Yıldırım, Damla Sönmez ve Simay Barlas'ın paylaştığı Aziz dizisinin konusu ve tüm merak edilenleri videomda. Gelin hep beraber öncelikle konusu nedir ona bakalım. Aziz dizisinde Antakya'da zengin bir ailenin oğlu olan Aziz'in hikayesi ekranlara gelecek. 1930'lu yıllara izleyicileri götürecek olan dizi, Hatay'ın Türkiye Cumhuriyeti'ne katılmasının hemen öncesindeki dönemi anlatacak. Hatay'ın anavatana katılımının heyecanının da yansıtılacağı Aziz dizisi yeni sezonun en etkili hikayelerinden biri olacak. Yıldırım, Aziz Payidar adlı bir karaktere hayat verecek. Dizide bir Fransız teğmenin ölümüne neden olan Aziz, büyük aşkı Dilruba'yı da arkasında bırakıp baba ocağını terk edecek. Olayın unutulmasının ardından doğduğu kente geri dönecek olan Aziz için yepyeni bir hayat başlayacak. Antakya'nın en büyük ve tek halı üreticisi olan Payidar ailesinin oğlu Aziz Payidar, refah ve zenginlik içinde bir hayat sürmektedir. Fransız delegesi Monsieur Pierre René'nin oğlu Teğmen Andrei'yi öldürmesiyle Aziz'in kaderi değişir. Doğduğu toprakları, biricik aşkını, kısacası sahip olduğu her şeyi geride bırakmak zorunda kalır. 2 yıl sonra öldü zannedilirken geri dönüşü herkes için beklenmedik olur. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Aziz, sahip olduğu her şeyi kaybetmekle kalmamış, Fransız işgali altındaki Antakya'ya bıraktığından daha kötü bir hal almıştır. Üstelik ilk aşkı Dilruba da amcası Galip Payidar'ın oğlu Adem ile nişanlanmıştır. Her şeye sil baştan başlamak zorunda kalan Aziz, verdiği hayat mücadelesiyle küllerinden yeniden doğarken basit bir köylü kızı olan Efnan'ın beklenmedik bir şekilde hayatına girmesiyle duygusal anlamda da ikilemde kalacak. Yaşadığı yoğun duygu karmaşası sonrasında zamanla hem kendini hem de gerçek aşkını bulacak. Peki Aziz dizisi nerede çekiliyor? Antakya'da ve Sakarya'da geçen Aziz dizisinin çekimlerinin ilerleyen süreçte İstanbul'da kurulan özel bir platoda gerçekleştirileceği de ortaya çıktı. Peki Aziz dizisi ne zaman başlayacak? Uzun zamandır heyecan içinde beklenen Aziz dizisinin fragmanı yayımlandı. Oyuncuları ile ilgili gören Aziz dizisi 5 Kasım 2021 tarihinde saat 20'de Show TV ekranlarında izleyiciyle buluşacak. Aziz dizisinin yeni bölümleri ve hakkındaki birçok konu videoları kanalımda olacaktır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.